Boyut değiştirdiği bir dönemde başkanın ifade ettiği gibi elbette ki siyaseti seviyorsa, bulunduğu noktada kendini ifade etmek istiyorsa bu arkadaşların çabuk yılmamaları gerekiyor. Çabuk küsmemeleri gerekiyor. Siyasette küstün mü kimsenin umurunda olmaz. Siyaset şuna benzer. Rayların üzerinden trenini hiç dışarıya atmayacaksın. Atarsan gidersin. Kimse sana gel demez. Kimse sana gel demez. Ve siyasette evet yukarıdan bir çırpıda inenler var. İtiraz ediyoruz. Ben de itiraz ediyorum. Açık açık da söylüyorum. AK Parti'nin iki bin yirmi üç listesi sokağın beklentilerini karşılayacak liste olmalı. Çünkü sokak itiraz ediyor. Sokak itiraz ediyor. Ve sokak her ile gittiğinde Sayın Cumhurbaşkanımızın sağında ve solunda sokakta karşılığı olan adamları istiyor. Yani şuna yakın olduğu için, buna yakın olduğu için, şunun arkadaşı olduğu için, şunun aile bağları olduğu için şu üniversitede değil. Sokak kendisine dokunan ve Ankara'ya gittiğinde de kendisine dokunmaya devam edecek insanları görmek istiyor. Geçmişte işte şimdi mesela arkadaşlarımızın bir kısmı Anadolu'da yakın zamanda bir ile gittim. Değil. Oradaki üç arkadaşın ikisi o şehirde oturmuyor. Şehirde oturmuyor. E şimdi arkadaş bu şehirde geçtiğimiz sene Şubat ayının tam bu vakitte saat dört, gece dört ben hasbelkader ya cep telefonu çıktığı tarihten bu yana cep telefonumun kapalı olduğu zaman sayısı otuz senede toplasanız üst üste bir yılı bulmaz, üç yüz altmış beş gün. Tamamında açıktır. Tamamında. Ve gece yatarken sağ tarafında yatar telefon yani. Sesi açık. Sağ tarafında yatar. Saat dört bir telefon. Alo dedim. Alo dedim. Ben dedi şu ilden arıyorum. Buyurun dedim. yirmi yaşındaki bir genç çocuk, kız galiba. Müdahale edilmezse durumu çok kötü. Kalktım neyse müdahale ettim. Daha ağır bir şey söyledi. Buradan birisine telefon ettim. Bu saatin kaç olduğunu biliyor musun dedi. Suratıma telefonu kapattı. Bir başkasını aramış, ona ulaşamamış. Bir başkasını aramış, ona ulaşamamış. Şimdi sen o an için lazımsın. O an yoksan o insana. Şimdi eskiden bu zordu. Niye cep telefonu yaptı? Şimdi cep telefonu var, Instagram var, D M'i var, Facebook'un D M'i var, Twitter'ın D M'i var, WhatsApp'ı var, B P'i var, var oğlu var. Bir yerden mutlaka temas ediyor sana vatandaş. Vatandaş o temas ettiğinde bu depremde Adıyaman'dayım.
İstirahate çekilmiştim. Saat dört buçuk sularında acı acı telefon çaldı. Kaldırdım telefonu. Buyur dedim. Sosyal medyayı ayağa kaldırmış. Metin Külünk'e ulaşmak istiyorum diye. Buyur dedim. Böyle böyle dedim ki ben konu benim kontrolümde biliyorum. Takip ediyorum. Müdahale edildi ama yani biliyorum. Şimdi sen o an lazımsın. Tip dernekler, Bursa gibi. Onun için öğrenciler. Ben adım gibi biliyorum bu derneğin öğrencilerinden oluşan teknoloji takımları olmalı. Bu derneğin öğrencilerinin mutlaka bilgisayar mühendisi vardır. Yazılım takımları olmalı, teknoloji takımları olmalı. Artık dünya çok hızlı. Bakın Türkiye uçan robotu yapacak. Türkiye uçan robotu yapıyor. Türkiye uçan arabayı konuşuyor. Türkiye uzayda. Şimdi bütün bunların hepsi bizim bu dernekler. Bu söylediklerimizi konuşurken diğer taraftan bir taraftan da nesillerimizin aklına, zekasına değer verip sahip çıkıp onları doğru yönlen, doğru yönlendirerek, çünkü dünyanın gittiği yer bundan sonra açık yüreklilikle söyleyeyim, savaşlar uzaydan başlayacak. Savaşlar bildiğiniz, alıştığınız M P T piyade tüfeğiyle, G üçlerle değil, mavzerlerle değil, frekans savaş, frekans silahlarıyla savaşlar yapılacak. Biz eğer bundan sonraki nesillere yapay zekayı, robotu öğretmezsek, yapay zekalı, robotik aklı öğretmezsek biz, biz hepimiz işte ömrü hak vaki olduğunda gideceğiz. Nasibimiz ne kadar. Ama bizden sonraki nesillerin bu topraklarda bağımsız bir şekilde varlıklarını devam ettirebilmeleri için buralarda, bu derneklerde nesillerimize sahiplenip bu anlamda onların arkasında kale gibi durmak, kale gibi durma noktasında yapılacak çalışmalar, çok net söylüyorum, bir milletvekilliğinden daha değerli. Bir meclis üyesi çıkarmaktan daha değerli. Nicelik üzerinden tek başına bakmak da olmaz bu işler. Yarın üzerinden, çünkü yarın çok çabuk geliyor, onu da söyleyeyim size. Çok çabuk. Bakınız, çok çabuk. Bir müddet sonra, biraz sonra da söyleyeceğim. Dünyada beş milyar insan işsiz kalacak. Size bir altın cümle söylüyorum. Giresun'daki bağınıza, bahçenize, tarlanıza beş yüz metrekare ise beş yüz metrekare, bin metrekare ise bin metrekare sahip çıkın. Bak söylüyorum size. Bugün bir müddet sonra Bursa'da on bin kişinin çalıştığı fabrikada beş kişi çalışacak. O beş kişi de robotları yönetecek adam şeyle. iki bin otuz beş dünyadaki büyük kırılmanın tarihi.
Büyük kırılmanın tarihi. Bu kırılma başladı. Dünyada insanlığın gideceği yer toprak, toprak, dijital. Memleketlerinizdeki tarlalarınıza sahip çıkın, satmayın. Satmayın. Tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum. Benim adım, kendimi tanıtayım size izin verirseniz, kim diye bu adam düşünebilirsiniz.
Ben şey video.
Metin Külünk. Ben aslen Rizeliyim ama ailem kalabalık bir aile. Yani ifade ettiğim gibi Urfa'dan, Adıyaman'dan başlayıp Erzincan, Malatya, işte Çorum'a kadar giden bir aile. Giresun'da da varız. Onun için Külüngoğlu Sokak dedim. Külüngoğlu'da oradaki akrabalarımdan da İstiklal Savaşı'nda üç tane şehit var. Hatta Topal Osman'ın adına yazılmış bir şiir var. O şiir de benim akrabam için yazılmış bir, e, türkü haline getirilmiş bir şiir. Babam emekli asker, rahmetli. Kore'ye kadar gitmiş birisi. Ben inşaat mühendisiyim. Ailenin en küçük çocuğuyum. bin dokuz yüz yetmiş üç yılından beri aktif siyasal yaşamın içerisindeyim. Bir anlamda çocukluğum, gençliğim hepsi bu uğurda. bin dokuz yüz yetmiş beşte M T T B'de başlayan bir mücadele silsilemiz var. Sonra Akıncılar Hareketi, sonra Sayın Cumhurbaşkanımızla M T T B'de buluştuk. O günden bu yana aktif bir şekilde son elli yıla canlı yaşayarak on iki Eylül kuşağı on sekiz yaşında cezaeviyle tanıştım. Çok genç yaşta cezaeviyle tanıştım. O günden bu yana mücadele hayatımız devam ediyor. AK Parti'nin İstanbul'daki kurucularından birisiyim. Rahmetli Hoca ile dokuz sene çok yakın çalıştım. seksen ikiden doksan bire kadar çok yakın bir hukukumuz oldu. Merhumla yakından tanıma fırsatım oldu. Çok yakın hizmet ederek. Sayın Cumhurbaşkanımızla da kırk yedi yıl, kırk sekiz yıllık bir hukukumuz var. Ailece de hukukumuz var. Hem de mücadele arkadaşlığı noktasında. Bir dönem partide yöneticilik yaptım. Sonra iki bin on bir iki bin on sekiz arasında yedi yıl milletvekilliği yaptım. Sonra milletvekilliğim bitti. Şimdi partinin M K Y K üyesiyim. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızın durduğu yerde durarak bu ülkeye sahip çıkma mücadelesi veriyoruz. Hizmet etme mücadelesi veriyoruz. Evliyim, bir tane kızım var. Damadım Oflu. Üç tane de kız torunum var. İyi bir Fenerbahçeliyim. Yani dokuz tane yazılmış kitabım var. Bugün de buraya Orhan'ı çok severim. Benim için Orhan kıymetli. İşte dediğim keskin zekalardan bir tanesi o. Ama bu ülkede çok Orhanlar var. Önü açıldığı zaman çok adam var. Bu ülke başarır. Yani Bill Gates'in olduğu bir dünyada biz Bill Gates'ten çok daha iyilerini çıkarırız. Ama Aselsan'da o Ona yakın mühendisimiz cinayete kurban gitti, suikaste kurban gitti. Bir el bizim başarmamızı istemiyor. Ama bu millet de inatla başaracağız diyor. Ondan dolayı vesile olan Orhan Sayın Başkan'a da çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz başkanım.
İnşallah Bursa'daki Giresunlular olarak iki bin yirmi üç seçimlerinde Bursa'da nefesinizi üflersiniz. Yani isimlerinizle.
Hayırlısı başkanım. İnşallah. İnşallah.
Ama bu iş girip yarışmak da olur yani, böyle durarak olmaz, onu da söyleyeyim sana yani.
Başkanım biz Giresunlu hemşehrilerimiz e,
Durursan olmaz. Durursan, bak, durursan olmaz. Durarak olmaz. Ya da birisi gelsin bana gel buraya dersen olmaz. Bu iş böyle gireceksin. Bazen tırtıl gibi, bazen karınca gibi, bazen tren gibi, bazen uçak gibi, bazen üç yüz kilometre hız yapan araba gibi olacaksın Sayın Başkanım yani.
ya Sayın Başkanım dediğiniz doğru, her şey için çok teşekkür ederiz. Ya Giresunların bir özelliği daha var. Yani sessiz kalmaları aslındaki en büyük çığlıklıkları var. İşte o sıkıntı, yani sessiz kalmaları sıkıntı. Bizim e, uzun süredir işte bir sık şey var. Yani sessiz kalmışlıkları, böyle durağan gözükmüşlükleri e, toplumdaki sağduyuyla hareket ediyorlar. E, hemşehrilerimiz aslında ülke bilinci içerisinde, dünyadaki gelişmeyi yakından takip ediyor. Sizlerin güzel fikirlerinizi de burada paylaştınız, bizlere bu konuda katkı da sağladınız. Ee, ama belli bir süreç var. Biz sokağa çıktığımız zaman bu işlere, toplumun içerisinde karşılaştığımız olumlu veya olumsuz durumdan dolayı da mutlaka etkileşiyoruz. Sonuçta e, sosyal bir yapımız var insanlarla alakalı. E, şeyin derdinde değiliz. Yani biz devletin, milletin her zaman yanında olduk ve yanında olmaya devam edeceğiz.
Bu o ama bak siyaset diyorsan siyasetin, bak Sayın Başkanım siyaset diyorsan siyasetin kendi dünyasında var olacaksın.
Biz, biz bizim birinci amacımız siyaset olmamıştır.
Durarak siyaset olmaz.